Merhaba sevgili izleyiciler. SAT-7 TÜRK ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz. Yeni bir gün, yeni bir nefes ve yeni bir umutla birlikteyiz. Bugün Yaşam Nefesi programında çoğu zaman içimizde gizli duran ama hayatın yönünü belirleyen bir duygudan söz edeceğiz. Korkaklık ve Tanrı'nın bu korkuya karşı verdiği cesaretin armağanı. Hepimiz korku duyarız. Bazen gelecekten, bazen insanların ne düşüneceğinden, bazen de başarısız olmaktan. Ama korku büyüdükçe imanımızın sesini bastırır. Korkaklık, Tanrı'nın bizi çağırdığı yoldan geri adım atmamıza neden olur. Kutsal Kitap'ta Yeşu 1:9 ayetlerine birlikte bakalım. Sana güçlü ve yürekli ol demedim mi? Korkma, yılma. Çünkü Tanrın Rab gideceğin her yerde seninle birlikte olacak. Tanrı korkusuz insanlardan değil, korkusuna rağmen güvenen insanlardan mucizeler yaratır. İman korkunun yokluğu değil, korkunun ortasında Tanrı'ya yönelme cesaretidir. Bugün birlikte şu sorulara yanıt arayacağız. Korkaklık iman yaşamımızda nasıl bir tuzaktır? Tanrı korkunun yerine nasıl bir güç verir? Gerçek cesaret neye benzer? Cesaret insanın doğal karakterinden değil, Tanrı'nın varlığından doğar. Kendi iç gücümüzle değil, onun ruhuyla ayağa kalkarız. 2. Timoteus 1. 7. ayetinde, çünkü Tanrı bize korkaklık ruhu değil, güç, sevgi ve öz denetim ruhu vermiştir. Bu ayet Hristiyan yaşamının temellerinden biridir. Korku insanın doğasında vardır ama korkaklık bir seçimdir. Ve Tanrı bu seçimi dönüştürecek bir güç sunar. Kutsal ruhun cesareti. Korkaklık çoğu zaman Tanrı'ya değil, kendi sınırlarımıza bakmaktan doğar. Bazen yeterli değilim diye düşünebiliriz. Ama Tanrı bizlere ben seninleyim diyor. Kutsal Yazı'da bu söz onlarca kez tekrar edilir. Korkma, çünkü ben seninleyim diyor Tanrı. Tanrı bizlerden korkunun üstüne gitmemizi bekliyor. Petrus suyun üstünde yürürken İsa'ya baktığı sürece batmadı ama rüzgara bakınca sarsıldı. Korku bir rüzgar gibidir. Görünmez ama yönümüzü belirler. Cesaret ise o rüzgara rağmen yürümektir.
Dietrich Bonhoeffer'in çok sevdiğim bir sözü var. Cesaret korkusuzluk değildir. Korkuya rağmen itaat etmektir. Tanrı'nın çağrısına cevap verirken çoğu zaman titreriz. Ama Tanrı titreyen ellerle bile mucizeler yapandır. Korktuğumuz zamanlarda imanımız yok olmuş değildir. İmanlı bir yürek korkularını Rab'be teslim eder. Korkaklık sadece dışsal tehlikelerle değil, içsel savaşlarda da ortaya çıkar. Kimi zaman insan başkalarına değil, kendi geçmişine bile bakmaktan korkar. Kimi zaman Tanrı'nın affına inanmakta korkar, çünkü kendi hatalarını bağışlayamaz. Mezmur 27:1 ayetlerine bakalım. Rab benim ışığım, kurtuluşumdur. Kimseden korkmam. Rab yaşamımın kalesidir. Kimseden yılmam. Gerçek cesaret, Tanrı'nın merhametine güvenmektir. Korkaklık ya olmazsa der. İman ise Rab isterse olur der. Ve o anda korkaklık geri çekilir. Yerini ise teslimiyetin huzuruna bırakır. Kutsal kitapta Tanrı'nın insanlara en çok söylediği cümlelerden biri şudur: korkma. Yani bu kelime yaklaşık 365 kez kutsal kitapta geçer. Yani yılın her günü için bir hatırlatma. Tanrı sanki her sabah yüreğimize fısıldıyor. Bugün de korkma, çünkü ben buradayım. Korkaklık sevgisizliğin gölgesidir. 1. Yuhanna 4:18 ayetinde şöyle diyor. Sevgide korku yoktur. Tersine yetkin sevgi korkuyu siler atar. Çünkü korku işkencedir. Korkan kişi sevgide yetkin kılınmamıştır. Tanrı'nın sevgisini derinden bilen insan artık korkuya yer bırakmaz. Çünkü bilir ki Rab onu hiçbir koşulda terk etmez. Korkularımızı Rabbin önüne getirelim ve yüreğimizde yetkin bir sevgi olması için şimdi birlikte dua edelim. Ya Rab İsa, bu hayat yolunda, bu yaşam yolunda, bu dünyada çoğu zaman çok korkarak yaşıyoruz. Korkular hissediyoruz. Sevdiğimiz insanlara karşı, kendimize karşı, yaşamımıza karşı birçok korkuyla doluyuz Tanrım. Ayrıca sadece yaşanılacak olaylara değil, insan korkumuz da var Rab İsa. İnsanlardan da korkuyoruz. Ama Rab İsa, biz bu korkuları senin yetkin sevginle, senin büyük sevginle silmek istiyoruz, yok etmek istiyoruz. Çünkü senin sevgin korkuyu siler ve aşar Rab İsa, bunu biliyoruz.
Sen bize gerçek anlamda sevginin üstünlüğünü, derinliğini, yüceliğini tattır diye dua ediyorum. Ve sana olan sevgimiz yüreğimizdeki bütün korkuları ve korku hissiyatını silsin diye dua ediyorum. Senden başka kimsenin önüne gidemeyiz Rabbi İsa. Senden başka kimseden bunu dileyemeyiz ama biz senden diliyoruz. Bizden korkaklık ruhunu almanı diliyoruz. Onun yerine sevgi, cesaret, güçlülük diliyoruz Tanrım. Bunları bize sağla diye dua ediyorum ya Rabbi İsa. İsa Mesih'in adıyla. Amin. Tanrı'nın verdiği cesaret insanın karakterini dönüştürür. Cesur insan öfkeli değil, sakin ama kararlıdır. Gürültüyle değil, güvenle yürür. Cesaret Tanrı'nın sözüne güvenmektir, sonuçlarına değil. İbrahim çağrıldığında nereye gideceğini bilmeden yola çıktı. Musa, ben konuşkan biri değilim derken Tanrı ben senin ağzında olacağım dedi. Tanrı korkakları değil, korkaklığını itiraf edenleri çağırır. Henri Nouwen'ın önemli bir sözü var bu konuyla ilgili. Cesaret başarının değil, sevginin meyvesidir. Tanrı'nın seni sevdiğini bildiğinde kaybetmekten korkmazsın. İşte Tanrı'nın cesareti budur. Kendine değil, onun sevgisine güvenmek. O sevgi en kırılgan yüreği bile güçlendirir. Korkaklık bazen de sorumluluktan kaçışla kendini gösterir. Tanrı'nın çağrısına henüz hazır değilim diyerek ertelediğimiz anlar oluyordur çoğu zaman. Ama Tanrı hazır insanları değil, hazır hale getireceği insanları çağırır. Yeşaya, ben kirliler arasında yaşayan, dudakları kirli bir adamım dediğinde Rab onun dudaklarına dokunarak şu sözleri söyledi. Suçun silindi. Tanrı korkaklıktan arınmış değil, arındırılmaya açık yürekler arar. Cesaret, mükemmellik değil, adım atma kararlılığıdır. C.S. Lewis şöyle der: Cesaret her erdemin sınandığı noktada devreye giren erdemdir. Yani sabır, doğruluk, sevgi veya sadakat hepsi korkunun baskısında cesaretle kanıtlanır. Korkaklık Tanrı'nın sesini susturmak ister. Cesaret o sesi her şeye rağmen duymaya devam eder. Korkunun gücü ona inandığımız sürece sürer. Tanrı'nın sözüne değil, korkularımıza iman ettiğimizde onları büyütüyoruz.
Cesaret bir defalık bir kararlılık değil, günlük bir seçimdir. Her sabah uyandığımızda bugün de Rab bana yeter dememiz gerekir. Her zorlukta ben değil, o yapacak dememiz gerekir. Cesaret sonuçları değil, Tanrı'nın sadakatini görmektir. Ve o sadakat hiç değişmez. Martin Luther bir gün korku dolu bir zamanında şöyle yazdı. Tanrı bizim sığınağımız ve gücümüzdür. Sıkıntılarda hep yardıma hazırdır. Bu ayet reformun kalbi oldu. Çünkü Tanrı'ya güvenen yürek fırtınanın ortasında bile sığınak bulur. Cesaret korkunun fısıldadığı yalanlara değil, Tanrı'nın sözündeki gerçeğe tutunmaktır. Tanrı'nın sözündeki gerçekliklere tutunmak ve şeytanın bizlerin kulağına fısıldadığı korku yalanlara inanmamak için şimdi birlikte dua edelim. Ya Rabbi İsa, Tanrım bizim kulaklarımıza çoğu zaman Tanrım şeytan derinden derinden fısıldıyor Ya Rabbi İsa. Yüreğimize korku tohumları ekmek istiyor. Düşüncelerimize korku tohumları ekmek istiyor Ya Rabbi İsa. Ve biz bunları çoğu zaman yaşıyoruz. Bu korkuları, bu cesaretsizliği Tanrım. Ama Tanrım o şeytanın sesini sen kıs diye dua ediyorum Ya Rabbi İsa. Senin yolunda cesaretle adım atabilme kararlılığı vermen için dua ediyoruz Ya Rabbi İsa. Sen onun sesini kıs ki bizim Tanrım sana bakışımız daha da derinleşsin. Seninle beraber gittiğimiz yollar daha da derinleşsin diye dua ediyorum Ya Rabbi İsa. Ama bazen onun sesi o kadar baskın çıkıyor ki Tanrım, şeytanın sesi. Seni duymakta zorlanıyoruz. Lütfen Tanrım sen onun sesini bastır, onu durdur. Zaten sen onu ayaklarının altında ezdin Tanrım. Son gününe kadar, senin huzuruna gelene kadar Tanrım, sen onu bizim hayatlarımızdan uzak tut diye dua ediyorum. Bizim yüreğimize korku tohumlarını ekemesin diye dua ediyorum Ya Rabbi İsa. İsa Mesih'in adıyla. Amin. Cesaret ruhun hediyesidir ama bizimle işbirliği yapmak istiyor. Korkaklıkla nasıl savaşmak nasıl mümkün olabilir? Tabii ki dua ve itaat etmekle mümkündür.
Dua, Tanrı'nın huzurunda korkuyu adlandırmaktır. İtaat ise korkuya rağmen yürümektir. Korkaklık yapamam der. Tanrı ise benimle yapabilirsin der. Korkaklık tek başımayım der. Tanrı ise sana asla sırtımı dönmem der. Ve her defasında korku küçülür, iman büyür. Cesaretin özü Tanrı'nın karakterine güvenmektir. Tanrı'nın sadakati yüzyıllar boyunca değişmedi. O denizin ortasında İsraillilerleydi, ateşin içinde üç gençleydi, aslanların arasında Daniel'leydi ve bugün de seninle. Bu gerçek her korkuya karşı yeterlidir. Çünkü cesaret Tanrı'nın sadakatinin hatırlanmasıdır. Korkaklık çoğu zaman büyük olaylarla değil, küçük anlarla başlar. Birine doğruyu söylemekten kaçındığımızda, doğru bildiğimiz bir adımı ertelediğimizde, kalbimizde duyduğumuz Tanrı'nın sesini susturduğumuzda da korku içimizde başlayabilir. Korku yavaşça yüreğimize sızar. Korku yüreklerimize sızdığında bize şu sözlerle fısıldayabilir. Şimdi zamanı değil, belki yarın. Önce biraz daha hazırlanayım. Ama gerçekte o küçük gecikmeler Tanrı'nın bizi harekete geçirmeye çalıştığı anların önüne örülmüş duvarlardır. Korkaklık çoğu zaman inançsızlık değil, unutkanlıktır. Tanrı'nın daha önceki sadakatini unutmaktır. Ne zamanki geçmişteki kurtarışları hatırlarız, cesaret tekrardan filizlenir. Onun elinin bizi defalarca karanlıktan çıkardığını fark ettiğimizde, yeni bir belirsizlikle karşılaştığımızda bu kez de yapacak diyebiliriz. Cesaret, yürekten yükselen bir bağırış değildir. Kimi zaman sessiz bir adım, kimi zaman tek nefeste söylenen bir evet Rab sözüdür. Bazen cesaretin en saf hali, yüreğin titrerken bile itaat etmektir. Tanrı korkusuz insanlardan değil, korkusunu teslim edenlerden zafer çıkartır. Bu nedenle korkaklığını kabul eden bir yürek, Tanrı'nın gücüyle donanmaya hazır bir yürektir. Tanrı yüreğimizdeki titremeyi bir engel değil, bir davet olarak görür. Korkularımız çoğu zaman yalnızlık hissinden doğar. İnsan bu yükü tek başıma taşıyorum diye düşünür. Ama Tanrımız bizlere ben seninleyim diye sesleniyor.
Bu vaat sadece geçmişteki peygamberlere değil, bugün yaşayan her imanlıya söylenmiştir. Korku Tanrı'nın uzak olduğunu düşündürür. Cesaret ise onun yakın olduğunu fark ettirir. Bir çocuk karanlıkta ebeveyninin elini tuttuğunda karanlık aydınlanmaz ama çocuğun korkusu diner. Tanrı'nın varlığı da böyledir. Karanlığı hemen dağıtmaz ama yüreğe huzur getirir. Korkaklık çoğu zaman Tanrı'nın planını anlamak istememekten kaynaklanır. Biz her şeyi önceden görmek, sonuçlarını bilmek istiyoruz. Ama Tanrı bizi adım adım yürütür. Gerçek cesaret, yarınla ilgili bütün soruları Tanrı'ya bırakabilmektir. Ona güvenen yürek, bilinmeyeni tehdit değil, fırsat olarak görür. Çünkü Tanrı'nın iradesi çoğu zaman rüzgar gibi eser, görünmez ama yön verir. Korkaklık bazen geçmişte yaşadığımız hayal kırıklıklarının gölgesinde doğar. Bir zamanlar dua edip sonuç alamadığımızda biliyorum ki hepimiz çok üzülmüşüzdür. Ya da sessizleşmişizdir. Sonra aynı sessizlikle yeniden karşılaştığımızda geri çekiliriz. Ama Tanrı'nın sessizliği yokluğunun değil, derinliğinin işaretidir. Korku Tanrı'nın geç kaldığını sanır. İman onun zamanının kusursuz olduğunu bilir. Bazen Tanrı cesaretimizi sınamak için değil, karakterimizi olgunlaştırmak için bekletir. Bir tohumun karanlıkta kök salmadan filiz verememesi gibi cesaret de içsel sessizlikte derinleşir. Sabır cesaretin gizli kardeşidir. Bekleyebilen yürek, korkuya yenik düşmeyen yürektir. Korkaklık sadece zorluklar karşısında değil, bazen Tanrı'nın bereketi karşısında da kendini gösterir. Bazı insanlar Tanrı'nın onlara sunduğu fırsatları ben buna layık değilim diyerek geri çevirir. Oysa alçak gönüllülük Tanrı'nın verdiğini reddetmek değil, minnetle kabul etmektir. Cesaret, lütfu kabul edebilmektir. Tanrı'nın gözünde cesaret, gururlu bir meydan okuma değil, teslim olmuş bir güvenin ürünüdür. Bu yüzden gerçek cesaret, kılıçla değil duayla başlar. Korkunun gürültüsü karşısında dua eden kişi, sessizliğin içinde Tanrı'nın fısıltısını duyar. Ve o fısıltı en büyük gürültülerden daha güçlüdür.
Korkaklık ruhun enerjisini tüketir. İnsanı kararsız, yorgun ve isteksiz kılar. Ama Tanrı'nın cesareti yeniden can verir. Kutsal ruh yorgun bir yüreğe taze bir nefes gibi gelir. Cesaret bir duygu değil bir armağandır. O yüzden ise dua korkunun ilacıdır. Rab bana güç ver diyen kişi aslında cesareti istemektedir. Ve Tanrı bu duası eksik kalanı tamamlar. Çünkü cesaret Tanrı'nın insanla paylaştığı ortak bir yürüyüştür. O bizim yanımızda durdukça hiçbir korku kalıcı olamaz. Korkaklık geçmişin zincirlerini bugüne taşır. Cesaret ise geleceğin kapılarını bugün de aralar. İmanlı korkularıyla değil, Tanrı'nın vaadiyle tamamlanır. Korkaklık belki olmaz der. Tanrı'nın cesareti benimle her şey mümkündür der. Bu cesaret insanın kendi gücüyle değil, Tanrı'nın sözüne dayanır. Rab benim ışığım ve kurtuluşumdur. Kimseden korkmam. Bu ayet her yüreğe yeniden cesaret aşılar. Tanrı'nın ışığı korkunun karanlığını tamamen yok etmez ama yönümüzü aydınlatır. Bu yeterlidir çünkü cesaret bütün yolu değil, ilk adımı görebilmektir. Korkaklıkla yüzleşmek kolay değildir. Ama Tanrı yüreğimizin derinliklerine baktığında bizi korkumuzla değil, potansiyelimizle görür. O korktuğumuz anları bile kullanır. Korkunun içinden geçen bir iman, sığ bir güven değil, kök salmış bir güven üretir. Ve Tanrı o köklerden yeni bir yaşam büyütür. Cesaret ise o yeni yaşamın meyvesidir. Korkaklık insana geri dön der, Tanrı ise ileri git der. Ve biz Tanrı'nın sesiyle yürümeyi seçtiğimizde korku artık yolumuzu kesemez. Korkaklık hayatın rengini soldurur ama cesaret Tanrı'nın ışığını geri getirir. Rab bazen bizi güvenli bölgemizin dışına çağırır. Çünkü orada onun gücünü tanırız. Korkunun olduğu yerde lütuf görünür hale gelir. Tanrı korkaklıkla değil, imanın adımıyla mucizeler yapar. Korkaklık bizi durdurur, cesaret ise bizi dönüştürür.
Bu yüzden imanlı yaşam korkusuz değil, korkuya rağmen ilerleyen bir yaşamdır. Bonhoeffer'in son sözlerinden birisi şuydu: Bu son değil, benim için yaşam şimdi başlıyor. İdam sehpasında bile Tanrı'nın cesaretine tutunmuştu. Çünkü cesaret ölümle değil, sonsuz yaşamla ölçülür. Tanrı'nın cesareti bizi dünyasal korkuların ötesine taşır. Bizler de böyle cesarete sahip olmak isteriz eminim ki. Cesaretle ve güçle Rabbin yollarında yürümek için şimdi birlikte dua edelim. Göklerdeki babamız, Yüce Efendimiz, her şeyin sahibi olan Kral, senin huzurundayız ve senden diliyoruz. Sen bize cömertçe veren Tanrısın. Tanrım, biz senden cesaret istiyoruz. Cesaretli olmayı diliyoruz. Senin yolunda yürürken, iman adımları atarken cesaretle yürüyebilelim diye dua ediyorum Tanrım. Cesaretle ve büyük bir güçle yürüyelim diye dua ediyorum. Saldırılar geldiğinde, ağır sözler geldiğinde, kötü düşünceler geldiğinde, sıkıntılar geldiğinde, gene de Ya Rabbi İsa cesaretle senin yolunda yürüme gücü ver bize diye dua ediyorum. Sen önümüzde, sağımızda, solumuzda, arkamızda bizim kalkanımız ol diye dua ediyorum Ya Rabbi İsa. Ve sen bizi gelecek bütün kötülüklerden koru diye dua ediyorum Yüce Rabbim. Senin yüce ve görkemli isminle diliyorum. İsa Mesih'in adıyla. Amin. Korkaklık bazen Tanrı'nın bizi büyütmek için koyduğu sınavların tam eşiğinde belirir. Tam o noktada yüreğimiz iki sese kulak verir. Biri geri dön diyen, diğeri benimle gel diyen sestir. Hangisini seçtiğimiz, hangi sese daha çok güvendiğimizi gösterir. Cesaret korkunun yokluğu değil, yönünü seçebilme yeteneğidir. Bazen tek bir adım bütün bir hayatın yönünü değiştirir. Tanrı küçük adımları büyük bereketlerle taçlandırır. Bu yüzden yürek titrerken bile ilerlemek, imanlı insanın en derin eylemidir. Tanrı'nın yakınlığını hisseden bir yürek artık kendi gölgesinden korkmaz. Cesaret bazen savaşmak değil, sadece durmamak, yerinde kalmamaktır.
Rab bizlerden adım atmamızı ve dua etmemizi bekler. Ve bunları yaptığımızda Tanrı'nın kudreti bizlerin hayatında gözükür. Sevgili dostlar, bugün korkaklık ve Tanrı'nın verdiği cesaret üzerine konuştuk. Belki senin de içinde susturulmuş korkular, ertelediğin adımlar, gizli çekinceler var. Ama unutmayın, Tanrı seni cesur olmaya değil, güvenmeye çağırıyor. Korkunun karşıtı cesaret değil, imandır. İman ettikçe cesaret büyür. Çünkü Rab içimizde yaşar. Bu korkularını Tanrı'ya teslim et. Onun gücü senin zayıflığında tamamlanacak. Ve bir gün geriye dönüp baktığında ben değil, Rab yaptı diyeceksin. Bir sonraki yaşam nefesinde yeniden buluşuncaya kadar Rab seni cesaretiyle kuşatsın ve korkunun her gölgesine kendi ışığını düşürsün. Hoşça kalın.